Hadi bakalım arkadaşlar.
Güzel geçti mi günün? Neler yaptın bakalım? Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Tamam. Nerede varmış? Onlara da merhaba de.
Güzel.
<laughs> Onlara da mı kutup dedin? Ama orada bir sürü güvercin vardı. Şimdi benden ne istiyorsun bakalım? Simit mi?
Bir de çikolata.
Tamam.
Uçuyor musun sen kelebek gibi? İyi misin?
Çıkıyorlar ya.
Hadi kelebek gibi uçurayım. İki gün sonra. Şöyle geç. Evet. Maskeleriniz kapalı olsun. Doğaçlama bende, aklıma ne geldiyse. Ağırlık topumuz nerede? Bu şekilde çekiyoruz. Buraya gelip bir, iki, üç, dört ve beş. Evet. Herkes kendi seviyesine göre. Çok hızlı yapmaya çalışma. Çık.
İlk ders boştu.
Tamam.
İmtisal de yok, imtisal.
Rize'de on yıldır görev yapıyorum ve aslında ilk geldiğimde e, bisiklet almayı düşündüm ama biraz hani coğrafi koşullar olsun, çalıştığım okullar biraz daha uzak yerlerdeydi. Hep yine aklımdaydı ama biraz sanırım e, toplum baskısı diyelim. Hep ertelediğim bir tutkum oldu. E, pandemi döneminde ise e, zaruriyet haline geldi. Çünkü benim hayatımı çok kolaylaştırdı. Özellikle çocuğum olduktan sonra da onunla birlikte bir yerlere gitmek, işte dolmuşa binmek istemiyorsun, e, kendi aracım şu anlık yok. E, bir e, şart oldu gibi bir şey <laughs> bisiklet benim için. Hayatımı bayağı kolaylaştırdı. Mesela okula gidip gelirken bisiklet kullanmaya e, çalışıyorum daha çok. Hani e, çocuğumu bisikletle yine aynı şekilde okula bırakıyorum. E, alışveriş e, yapacağım yer biraz uzaktaysa mesela e, yine bisikletimle gidip yapıyorum. E, hiçbir şey yokken e, kendime ayırdığım zamanlarda sahile gidip bisiklete binmek beni e, çok rahatlatıyor. Meslek dersi öğretmenimiz bisikletimin e, benzerinden aldı. Onun da e, üç yaşında e, kızı var. E, o da mesela eşiyle birlikte bisiklet e, işte binmeye başladılar. Yani örnek olduğum birçok insan oldu aslında. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Hani